Şimdi bize dediler ki etraftan toplayabildiğinizi toplayın.
Ah çıktım.
Biz böyle amele gibi bastık gidiyoruz. Hiçbir şey toplamadık. Erdem yukarıda güvercinlerle meşgul. Şuralara bir bakalım ya.
Kuşçu oldu. Aşağı baktık. Geri dönmek, geri
Oğlum daha ne kadar ineceğiz?
Beyler orada çivi çıkacak, götümüze saplanacak gibi duruyor.
dönmek geri. Sola git.
Aa evet öyle bir şey o.
Büyük ihtimal evet.
A few moments later.
Evet.
Şey olanlar önden yürüsün. Aha ışıklar söndü.
Işıklar söndü.
Geri dönelim bence.
Işıklar söndü, ışıklar söndü.
Ananı sik.
Geri dönüp bak.
Oğlum dur kaybolma.
Kaç.
Aha ölüyorum ben.
Aha biri
Ölüyorum, bir şey oluyor. Bir şey oldu, ölüyorum. Aha gel. Geldim kendime. Ne oldu lan? Oğlum neredesiniz? Bir kaybolmasaydık. Diyorsak. Öyle mi? Bilmiyorum. Aa bir şey var lan burada.
Ya bir şey var ileride aynen.
<laughs>
Bize bakıyor. Vur kafasına.
Uzaylı gibi bu.
Ateş sönünce ne yap?
Hiçbir şey olmadı. Söndü alevim.
İlker söndü galiba.
Abi.
Bitmek üzere.
Kristali alıp çıkın la işte.
Alıp dümdüz koşacağız. Dümdüz.
Aslan.
Ellerim... Ha bir dakika.
Koş düz düz.
Aa!
Lan duvarlar daralıyor.
Nereye koşuyoruz?
Of, ezildim ben ya.
Geçmiş olsun.
Aha geldim ben. Bir yere geldim. Burada.
<laughs> Ezildi herif ya bildiğin.
Oğlum beni bırakmıyor bu.
Gel gel gel.
Beni bırakmıyor. Beni bırakmıyor bu ya.
Oğlum bu ne lan? Peşinizden geliyor.
Gel gel, vurmuyor
Aa.
Aa çaldı.
nasıl abi gel.
Aha çaldı kristali.
Ha.
Yürü.
Kaldı.
Aa aldı gitti lan, kristali aldı.
Seç. Nereye gitti vurma.
Lan şerefsize bak.
Aa, ışıkları da bitti.
Allah'ım yarabbim.
Chest kapanmadı.
Tamam.
Ne alabiliyoruz?
Tamam ne yapacağız şimdi?
Bak.
Birimizi alacaklar işte.
Ha buy a friend diyor.
Crossbow.
Birinizi alabiliyoruz yani.
Yazı tora atsınlar.
Al al, fark etmez rastgele ya.
Bayağı friend.
Benim ceset nerede lan?
Herhalde böyle olacak ha.
Bilmiyorum ki, maskeyi de takamadı benim surata.
Yok buradan bir şey yapamıyorum.
Denedi ama olmadı.
Ha, şunlara bakıp buradan uzayalım.
Mızrak var, mızrak var, mızrak var, mızrak var. Dikkat.
Sandık.
Tamam, sandığı da aldım.
Tamam.
Aslında dönebiliriz şu an. Aa, ana.
Aha.
Aa.
Bir dakika
Herkes burada mı? Kimler burada?
Ben buradayım.
Ben de buradayım. Ulan onlar öldü mü? Aa şurada.
Ha yok.
Biri ölmüş.
Abi, abi İlker abi arkanda bak şey var.
Oğlum şurada şurada baksana.
Kırmızı.
Ha, Buğra'ya kazık girdi gene.
Aha. <laughs> Ya abi.
Ya of be Buğra ya.
Ya hepimizde lantern olsa aslında sırayla açarız. Uzun süre takılırız içeride.
Valla Lantern 30 bence bir tane alıyorum ben. Alalım yani. Ananın yanlış şeyi aldım.
Fuck you.
Ne o?
Ne aldın abi?
O ne oğlum ya?
Ördek.
Ya yanlışlıkla bunu aldım birader.
Abi ne aldın?
Ördek mi aldın?
Ya abi.
Ya gitmiş parayı ördeğe mi yatırdın birader? Bir de öttürüyor ya.
<laughs> Aldık gibi duruyor.
Bak karşıda da bir şey var.
Bu ne oğlum ya?
Gel gel devam gel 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 gel.
Beni takip ediyor.
Kristal var.
Bayağı bir şey topladık.
Ha, ananız.
Kristale dikkat. Uzaylı.
Aha vuruyor bana bir şey lan.
Yakın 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 yakın.
Oğlum ya.
Öldü herif ya.
Oğlum ne oldu?
Arılar soktu burayı.
İlker abi gelirken arabadan maskeyi geçsene.
Maskeyi mi?
Tebeşir de lazım.
Tebeşir mi?
Geliyorum ayine.
Ne yapacağız?
Tebeşirle falan çizin işte oğlum yeri.
Ha şuraları çiziyoruz galiba.
Sizin becerinizi. Bu nasıl bir çizmek oğlum? Hayatımda gördüğüm en kötü pentagramı çizdin lan.
Arkadaşlar pentagram.
Bak üçgenin bir ucunu. Heh!
Aha.
Kabul ettiler la. O zaman
Evet canlan.
şaman mı oldunuz lan başıma?
Aha senden bir tane daha var.
Bu
İki tane geldi herif.
Aha.
öleni herhalde. Bilmiyorum ki.
Ah bu senindi.
Ne benimdi?
<laughs> Asa sende kalsın dayı. Hadi gidelim.
Yağ bitmiş şeyi mi veriyorum?
Doldurdum geldim arabadan ya şimdi.
Dolmamış. Yağ biterken bir yandan da ışığı azalıyor da benim kopyam kaldı orada ya.
Senin kopyayı bu.
Beyler yaratık geliyor. Beyler yaratık geliyor.
Ne?
Nerede lan?
Ah.
Geliyor.
Çalıştır çalıştır.
Çabuk binin.
Bak.
Çalıştır bin, kapatacağım kapıyı, bin.
Dur geliyorum.
Oğlum bir kişi eksik.
Geliyorum.
Çabuk gel. Oğlum o çocuk <laughs> geride kaldı çocuk.
Dur abi dur. Abi.
Koş koş yaratık geliyor koş.
Dur dur şunu.
Lan geliyor oğlum.
Koş.
Bas bas bas. Koy.
Bu kristali şimdi ne yapıyoruz?
Lan niye durdu?
Geliyor.
Kristali tak.
Oğlum vallahi geliyor. Kristal niye yok?
Kim çıkardı kristali?
Abi niye çıkarıyorsunuz?
Aa! Oğlum bu ne? Avradını s**eyim, bu ne?
Ördek çal,
Yakaladım.
Yüzüne ışık.
ördek çal.
Aa, ördek gitti.
Ördek nerede? Aa öldü.
Gitti.
Gelme!
Gulyabani koyayım, surata bak.
Gelme! Yabani harbiden.
Bu ne Berat? Sen ne sallıyorsun oğlum? Dışarıda kaldın sen.
Fuck.
<laughs>
Nasıl dışarıda kaldım oğlum?
Kapının dışarıda.
Kim düştü? Kapıyı aç adama.
Oğlum beni
Hayır kapıya.
Oğlum açın.
oğlum.
Ha, geri gidiyor. Tamam. Geri gidiyor.
Aa, lantern koydum yanlışlıkla.
Lan geri al onu hemen.
Nasıl alacağım onu?
Seçeceksin.
Alsanız alamıyorum.
Ben de alamıyorum.
Hayda.
Geçmiş olsun. Gitti lan.
Of.
Meşale de koymuşsunuz oğlum.
Ya birader ne yaptınız siz? Erdem elini ayağını...
Tuşlar karıştı ya.
Oğlum hangi tuş karıştı? Pilav yiyeceğine onu şey yapaydın.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Ya yine mi birader ya?
Abi.
Bin, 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 bin.
Bin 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 bin. Kapat kapıyı. Bas kasa bas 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 bas. Bizim ikinci bir kristalimiz vardı. O ne oldu?
He, onu da mı sattık?
Onu da mı sattık? Yoksa buraya mı koyduk?
Lan oğlum siz nasıl insanlarsınız ya?
Bence o diğeri bitti, onu koyduk oraya demin.
Bence de.
O zaman bunu böyle har vurup harman savuramayız arkadaşlar.
Oğlum arkadan şey geliyor.
Bitti, kristal bitti.
Nasıl bitti lan?
Aç kapıyı, itiyoruz o zaman, hadi aç.
Mecbur. Bir bırakın lan. Hayır deneyeceğiz lan. Gelin içeri. Gel içeri. Gel içeri. Gel içeri. Gel içeri. Kapat kapıyı.
Durdu durdu.
Oğlum kapatsana kapıyı.
Abi geliyor.
Aa geliyor.
Aha geliyor.
Bir bırakalım. Ne yapabilir yani?
Oo, bayağı geliyor.
Bayağı hiddetli geliyor. Gulyabani.
Galiba s**ecek.
Aha.
Aa kapıyı.
Kıracak lan, yürü yürü.
Nasıl? Motor çalışmıyor.
Yürüyemiyoruz ki.
Ha fuck.
Aha kırdı.
Ben yukarıdan kaçıyorum.
<laughs>
Suratına ışık tutsak. Git.
Mızrağınla vur lan ona. Mızrağınla vur.
Hakikaten lan mızrak nerede? Gitti.
Gidiyor. Ya işte böyle kaçarsın.
Seni fuck off.
Var mı lan öyle?
O zaman itmeye devam. Kristali çeşme meşme yok mu? Dolduramıyoruz mu bir yerde?
<laughs>
Hay Allah.
Hayır yani boş kristalin bir sebebi olmalı değil mi ama yani.
Boşuna merchant 3-5 kuruş veriyordur belki.
O nasıl dolduracak?
Depozitolu mu oğlum bu ne Kristal lan bu.
<laughs>
Tamam boşu niye elimde abi o zaman?
Evet dolduruluyordur. Bir dakika dur. Hop dur.
Oy.
Bırak bırak abi.
Lan.
Release the pigeon.
Daldık gidiyoruz.
Salıyorum ben.
Niye lan?
Şehre gelince salın diyordu.
Hadi sağ ol, aynen sağ ol.
Salmam gerekiyordu. Salamadım. Neden salamadım? Salınmıyor.
O zaman oraya gelmemişiz daha.
Açılmıyor.
Kapıdan nasıl geçmeyi planlıyorsunuz peki?
Şu sağda bir yer var. Oraya bir bakalım.
Remleyeceğiz kapıyı. İt.
Arkadan yaratık geliyor.
Ya
Fuck. Açıldı mı kapı?
Aa, açtı lan kapıyı. Yürü.
abi sıkıştım ben.
Nasıl?
Nereye açtı oğlum?
Giresun'un G'sine bas.
İttir.
İttir.
Hani oğlum nereye açtı? Bir yere açmadı.
Hani kırılmıştı lan kapı.
Kırılmamış kapı. Aynı duruyor.
Buradan ok var, ok var, gelin.
Ok mu var?
Ok gösteriyor buradan.
Nereden?
Oğlum nasıl gelelim?
Vagonu...
Yaratık geliyor arkadan. Çabuk bin şuraya.
Gel gel abi gel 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 gel.
Oğlum kapıya dayanmadan gelin ya.
Oğlum lantern falan almadım ben.
Ay senin. Git al.
Oğlum yaratık var. İçeriden açacağız herhalde biz bu kapıyı ya.
Bura.
Hı.
Meşaleleri yakmamız lazım.
Açıyorum ben kapıyı.
Alalım şunları vagondan.
Açıyorum.
O zaman itiyorum vagonu.
İt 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 it. Ben açıyorum kapıyı.
Buradan açmıyor.
Aç.
Tamam açılıyor, açılıyor.
Açılıyor yavaş. Çok yavaş.
Close diyor. Aha.
Erdem'i yedi galiba.
Bak.
Ne oluyor lan?
Erdem'i yediler.
Hayır hayır.
Sür.
Açılmıyor mu? Geliyor.
Kapatacağım kapıyı. Devam ki.
Geldi.
Aa!
Aa beni yedi.
As.
Beni yedi. Beni yedi birader.
Kaç içeri, kaç içeri, kaç içeri, kaç.
Oo ağzına götürüyor.
Kaç içeri.
Oğlum kapıyı kapatsaydınız ya.
Kapatamadık. Vagon geçmeden kapattırmıyor. Ne oluyor lan? Aklımı yitiriyorum şu an.
Beni yedi orada.
Seninki gidiyor. Ağzına.
Ya s**tir git belana.
Mızrak attı herif.
<laughs>
Aa beni de yakaladı.
Sen nasıl yakaladın lan?
Mızrakla bir dürteyim dedim hemen yakaladı.
İçeride kalmak lazım galiba.
Sağa sola vuruyor bir de bak bak.
Ee, ee.
Gitti.
Gitti. De.
Buğra, ceset var mı?
Yok lan, yedi hepsini.
Nereye attın oğlum?
<laughs> Savurdu.
Nereye gitti oğlum?
Adam dışına çıktı.
Ya, görmüyorum.
Ne kadar dikkatli çekiyor abi.
Demin laf söyledi ya, şimdi kendi yamuk çizer.
Aynen.
Sıçacağım ağzına.
Tabi oğlum, ne olacaktı ya?
<laughs>
Aha ikisi de gidiyor.
Aha birden.
Ben gene çizeyim de belki yamuk falan gelirsiniz. Yerlere dikkat.
Dikkat yerlere dikkat. Yukarıya da bir bakın da abi.
Ben şu meşaleleri bakıyorum.
Kafamıza bir şey düşmesin.
Ay ananın.
Aha.
Bu kapıyı kim açtı?
O kendiliğinden açıldı gibi geldi ama. <clears throat>
Böyle kapıyı o zaman. İlker'in bir şeyi yok ki. Boş beleş dolaşıyor İlker şu an.
Nasıl yok oğlum? Meşaleyle dolaşan benim.
Aa, sağımızda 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 sağımızda.
Bu ne?
Abi soluna dikkat et. Şey var, mızrak var. Siktir.
Kafa attı. Ananı sikeyim ya.
Ah, karşıya zıpladım ben.
<laughs>
Kafa attı ya.
Ay.
Pentagram uzmanı olduk anasını satayım. Hala bak.
Kim geliyor?
Allah biriniz geliyor. Bu kim lan?
Ben geldim galiba. Ben geldim.
Berk aynen.
Amına koyayım ya.
<laughs> Ne oldu? Beğenmedin mi abi?
Beğenmedim.
Bu ne ya? <laughs> Geldi ya.
<laughs> Bu niye bu geldi?
Ha, Alt F4 çekiyorum, alındım.
An.
Adım seslerini duyuyorsunuz değil mi? Allah.
Aha, bir şey var burada.
Allah bu ne lan?
Ne oldu?
Önümüzde bir şey var.
Bak.
Evet.
Geliyor o, yakıyor o. Geri dönün, o yakıyor o. Çok fena. Bizim kaçtığımız oydu zaten.
Yakıyor mu?
Bizim o köyde yakalanan oydu işte.
Ne yapacağız?
Kapıyı kapatalım, buraya girmeyin.
Başka yer var mıydı ki?
Kristal o.
Ona galiba şey, Merchant'tan su alıyorsun. Su ne işe yarıyor diyordum. Ona su atıyorsun.
Okunmuş
Su atınca iyi.
Oğlum gelmiş lan.
su mu?
Oo, geliyor geliyor. Kaç.
Agalar şurada bir tuzak daha var. Onun üstüne çekelim.
Bence de.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Aa, geliyor geliyor geliyor.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Gel. Kodumun öküzü seni.
Yo.
<laughs> Gel gel.
Ha, geliyor.
Gel.
Oh.
Aa! Oğlum tutmadı.
Karşıya atlasanız oğlum, buraya atlayın.
Basıyor.
Karşıya atlayın.
Ya atlayayım da tuzağa yakalanması lazım.
Öldürdü beni.
Doğru aşağı düştü.
Aşağı işte. Ne yapacağız kaldık burada. Hadi Berk kaçalım.
1, 2.
Aha.
Aa, kaçma.
Ulan aşağı düştüm.
Ya Berk ya.
Işık da gitti. Işık da gitti.
Bu ne oğlum?
Arkadan sana <laughs> efekt abi.
Moruk ışık da yok. Ne bok yiyeceğim ben burada ya.
Oğlum önündekiler de sönecek gitmezsen yalnız.
Atla aşağı.
Ne yapayım şimdi, orada bekliyor.
Atla aşağı.
E kaç, ne yapacaksın artık yani? Koşmaktan başka çaren var mı?
Çatladı. Meşaleyi yaksana hemen.
Niye yakmıyor ha?
Kazıklara oturmayalım.
Ananı
Burayı da canlandıralım.
<laughs> Burak abi ve mızraklar. <laughs> Devam ediyor bu ilişki.
Gelme! Gelme!
Nasıl gelme?
Gelmeyelim mi?
Gelme!
Ne var lan orada?
Gelme! Ya yaratık var orada.
Geliyor, çok hızlı geliyor.
Uçuyor.
Yaratık var orada. Kaçın.
Geliyor.
Bırak beni.
Oğlum çık.
Oğlum lantern'ı kapatsana. Koş koş koş. Bir şeyler devrildi orada ama. Neyse. Ananı!
Oh.
Fuck.
Burak abi.
Kazığa oturdu gene ya.
Abi of.
Adamı çekiyor ya kazık resmen.
Abi hemen aldık, dönelim.
Adam seviyor harbiden ya.
Ben etrafa bakıyorum.
Crossbow'u hazır et lan, çok pahalı bak. Allah'ıma var ya mahvedersin bizi.
<laughs> Oho, çok iyi. Crossbow bak.
O ne oğlum, boyum kadar. Bu ne oğlum?
Çok mu büyük?
Çok büyük.
Çok büyük abi.
Arı arı.
Ne ya?
Arkanda arı var.
Önümde de var.
Ha.
Lan oğlum görmüyor musun şeyi
Ya
Abi ya.
ya?
Canım ya.
gene saplandı herif ya.
Ya oğlum sen niye kazık yapıyorsun ya?
<laughs> Burak abi boş geçmiyor.
Vallahi
Beyler solda
bırak.
Ha burada ne yazıyor ya?
maden var.
There was nothing mi?
Bir Karadeniz şivesiyle okudun gibi sanki abi başta.
Bir kaydı.
<laughs> Bir kaydı.
Ya zarar ediyorsa kapatalım camiyi ya.
<laughs>
Eyvallah.
Mum mu?
Orada ne diyor?
He.
Flames never wane.
Çevirebildin mi Türkçe?
Yani İngilizcem biraz şey kaldı.
<laughs> İngilizcem bitti.
Şu
Geri dönüyoruz ve canavar.
Lambamın yağı.
bir numara varmış gibi bizi buraya soktular yani.
Vallahi gelir ha.
Aha.
Aha canım gidiyor. Yok canım gitmiyor da.
Birader bu nereden geldi bu ses birader?
Aha ne oldu?
Senin ananı Afrikalı zenciler yamyamlar tam tam eşliğinde orospu çocuğu seni.
Aha. Fuck. Yaratık.
Kaç! Kaç kaç kaç!
Oha!
Kaç! Kapı nerede?
Kaçamıyorum.
Kapı nerede? Kapı nerede?
Kapı nerede?
Nerede? Kapı nerede?
<laughs> Abi gidin sola dönün, gidin sola dönün.
Kapı nerede abi?
Sola sola sol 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 sol.
Oğlum yiyor orada birini.
Sol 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 sol.
Kaç!
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Geliyor!
Kapat.
Sol sol sol.
Kaç! Kaç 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 kaç.
Düz gidin sol.
Çabuk çık dışarı.
Arkanızda.
Çıktım.
Topla topla topla.
Tezgaha düştük, tezgaha.
Oğlum diğerleri öldü mü?
Maskemiz yok. Yediler onları.
Abi adam kafama tekme attı ya.
Bir tekme koydu,
Tekmeyle öldüm.
Oğlum Jason Statham gibi bir şey çıktı oradan.
paramparça oldum ben.
Evet.
Tamam, girip onları mı alacağız şimdi peki?
Mecbur birader.
Yani yiyordu en son ama.
Adam yedi lan beni.
Ceset kaldı mı ortada?
Tam yedi de tam yemedi yani neticede.
Tam yemedi.
İyi.
<laughs> Bir kısmını yemiş. Ne kadarını yedi acaba?
Kalanları topla.
Oğlum ya bir daha buraya nasıl gireceğiz ya?
Hadi öcümüzü alın abi.
Burada lan.
Aha burada.
Aa orada. Orada.
Aa.
O uzaylı da var, abisini çağırmış.
Başka bir şey daha var. Kaç.
Kapıyı kapat.
Ay kaçın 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 kaç kaç kaç.
Oğlum nasıl yapacağız o işi?
Ben abi şey maske alırız. Para veririz ya. Para, o kadar eşya da aldınız.
Boş yere para mı harcayacağız oğlum ya?
Abi boş yere değil baksana. Gelene bak. <laughs>
Evet güzel geldik.
Toparla.
Maskeyi aldım ben.
Bir tane de vazo al gidelim.
Aldım. Oğlum bir şey geliyor.
Oy.
Ölüyorum.
Burak parçalandı.
Lan nasıl oğlum ya? Nasıl ben tek nasıl kalırım? Açayım mı kapıyı?
Kapıyı açman lazım. Kapıyı kırarsa bir daha alamayız. Kaç kere?
Aa, beni de yedi.
İçerideki aksiyonu belki mızrak alalım da bir daha idare ederiz ya.
Birader onların hangisini mızrakla şey yapacaksın?
Abi.
Aranızda olimpik ciritçi olan var mı? Ben de peşinden koşuyorum. Senden alırsa... Hayır, kapat kapıyı.
Ha, çok iyi.
Kaç sen kaç.
Aa! <laughs>
Ay.
Kaç buradan, kaç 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 kaç. Kenarından kaçarız onun.
Gel gel abi.
Ben kaçıyorum.
Kaçın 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 kaçın.
Kaç kaç kaç.
Kapıyı niye kapatmadınız oğlum?
Açıyor zaten.
E tamam ama zaman kaybediyor gene bir saat.
Uzaylı geliyor.
Kaç!
Ha.
Aldı mı?
Yo yo ben şey...
Çıktık lan.
Almadı, güzel.
Aa almış oğlum şeyi. Nerede lan?
Yo elinde.
Kristal bizde.
Ha tamam.
Da adam eksik.
Ben gemideyim.
Kim gelemedi?
Ben şeydeyim, dışarıda.
Amına koyayım, ne ara geldin sen oraya?
<laughs>
Nasıl kaçmak lan?
Oğlum benim elimdeydi şey. Nereden aldın?
Bu nasıl bir kaçmak birader? Canavar geliyor beyler.
Geliyor.
Bu sefer geliyor geliyor, canavar
Geliyor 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 geliyor.
Bence şey yapın.
geliyor. Bas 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 bas.
Şeyi çalıştırın. Altında sıkıştım.
Girsene içeri.
Oğlum sıkıştım altına. İlerletin şunu yine yürüyün.
Heh, yürü.
Vallahi geliyor.
Yürü.
Morse alfabesiyle senin ben amına korun falan mı diyeyim buna, ne yapayım?
Yürüyün sağ taraftan yürüyün.
Durduruyorum arabayı.
İlerlet ilerlet. Ha. Ben geldim şu an.
Hadi.
Çabuk.
Staminam yok.
Çabuk.
Açıyorum.
O close.
Dur. Bu close oğlum, bunu yapmamız lazım.
Kim itiyor o arabayı, itmesin.
Tamam oğlum bu. Yürü.
Çabuk.
Ne oluyor lan?
Kapat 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 İlker kapat.
Lan diye. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor yaratık.
Oğlum niye kapatmıyorsun?
Binin.
Yürü sen, yürü yürü, arabayı durdurma, yürü.
Beni niye bıraktınız?
<laughs>
Gel abi.
Tamam orada kaldı o, yürü.
Yürü.
Görev başarılı.
Adama kapıyı kapat diyorum, kaçmış gene ya.
Oğlum.
Meşale 3 kere söndü ya.
Oo!
Ne geldi?
Oo!
Oh!
Spear attım.
Fuck.
Abi beni mi vurdun?
Lan lan dibinde oğlum.
Ne oldu bana?
Kapat.
Berk nerede? Aa!
Ben öldüm.
Kaçıyor.
Vursana onu, vuramıyor musun?
Beni yakaladı.
Hay ağzına sıçayım ya.
Aha yiyor.
O da geldi. Aha.
Oğlum hepiniz mi öldünüz?
Biz öldük de sizin Erdem oklarına ne oldu?
Bu salak da burada.
Attım.
Attın mı?
Oğlum.
Koşuyor. Kaç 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 kaç.
Koşarak geliyor.
Geliyor.
Çık oradan, çık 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 çık.
Acayip hızlı koşuyor.
Nigga help.
Aha geldi. Aha geldi.
Ah, stamina bitti.
Uf.
Aa, yakaladı. Tekme atıyor.
Dışarı.
Taban bastı bana. <laughs>
Oğlum.
Ayağının tabanıyla vurdu vallahi.
Aa yaratık var. Yaratık var. Yaratık var. Yaratık var.
Hangi yaratık var?
Şu meşaleyi yakalabileydik iyiydi ya.
Kıpkırmızı oldu şu an.
Yakabileydik.
Şöyle şey yapalım. Dur bir dakika.
Bir aynen lanternle bir tut bakayım.
Aa şey.
Oo, kaç.
Ne yapalım biliyor musunuz? Bak iki tane tuzak var.
Çekelim mi buraya?
Çekelim.
Çekip burada koşturalım.
Nereye gidiyorsun? Bize bırak oğlum, sen kovalayacaksın zaten. Tamam, torçun kalsın. Sen git kovala bakayım. Biz de burada bekleyelim o zaman. Ne yapalım?
Fuck.
Ne oldu lan?
Gelene kadar ölecek galiba bu ya.
Karakter panik oldu. Demek ki kovalıyor beni. Ama kapıyı açmadan daha oldu.
Oğlum bir de o hızlı koşuyor ya.
Ha, kapıya yakın o zaman.
O zaman şöyle, kapıya yakın olan tuzak burada. Buraya getirmen lazım.
Lantern tutuyor musun?
Aha, tutuyorum abi.
Ha şimdi bir kişi...
Gelmiş.
Buraya gel, buraya, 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 buraya.
Help.
Buraya gel.
Geliyor mu?
Yok sakin dur.
Gelmiyor.
Tamam git bir daha.
Lantern var mı?
Yok yok. Ben var var abi.
<laughs> İlker'e bak.
Orada bekliyor.
Bekliyor.
Ben kapıya yakın bekliyorum. Bir şey olursa topuk.
<laughs> Gelmiyor.
Mızrak vereyim fırlatın bari.
Yaklaştım ya.
Ya bende var.
Ver, ver atayım kafasına.
Al abi mızrağı. Vuramadın galiba. Vurdun mu abi?
Önüne düştü.
<laughs>
Hiç görmüyor beni. Başkası gitsin bence.
Ha, başkası gitsin. Ben gidemem. Ben korkarım. Ananın.
Yok.
Uzaklaşmış biraz. Aha.
Aha vurdu.
Aa!
Fuck.
Geliyor mu?
Gelmiyor gene.
Bilmiyorum.
Niye fuck diyorsun o zaman?
Kapı kapalı.
İkinciyi de atarsak ölür belki.
Evet deneyeceğim.
Bu ölmüyormuş ya.
İstiyorsanız atayım.
Ölmüyor diyorlar.
Atacağım, dur bekle, açıyorum kapıyı. Aha.
Sapladı.
Sapladım da hiçbir şey olmadı.
Gidip mızrağı alalım mı ya? Mızrakları.
Üstünden mi çekeceğiz?
Lan bir çekil.
<laughs> Oğlum niye panik yaptırıyorsun?
Üşüyormuş. Oğlum arkamda öyle durunca kaçamayınca panik oluyorum.
Ya tiplere bak ya.
Beyler şu torçu da alın. Ben mızrakları almayı deneyeyim.
Üstünde bir şey yok.
<laughs> Kovalama.
Ölürse seni canlandırırız. Maskemiz var.
Çekilsene kapıdan birader. Kaçacağım diye s**tim belamızı zaten.
Oğlum hepiniz gitmeseydiniz ya.
<laughs> Hadi Erdem başarabilirsin. Oğlum buglanmış mı lan o yoksa? Dibine girdi çünkü baksana.
Tamam geçelim yanından. Yürü bakayım ne yapacak?
Işık sönecek.
<laughs> İstemiyor.
Uf, panik oldu karakter. Beyler bu buglanmış herhalde ya.
Panik olma.
Bir şey yapmıyor. Pezevenk gel buraya.
Şimdi bir yanından geçelim.
Bak!
Aha, aha.
Bak!
Oo, parçaladı.
Fuck me.
Aa yedi la.
Yedi. <laughs>
Mızrakları alamıyorduk gençler. Uğraşmayın isterseniz.
O zaman geri dönüyoruz beyler.
Aa, kaza takıldım. Allah kahretsin.
Ananı avradının. Huh!
Lan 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 sen de takılacaksın.
Oğlum hiçbir yerim yok ki benim.
Ha, iyi ölmemişsin.
Neyi bırak?
Aa ne oldu?
Bana ne oldu?
Lan
Şeytan geldi.
Şeytan ne oğlum?
ne oğlum o ne? Oğlum kim?
Hop beni de yedi. E sana benziyordu bu.
Ya!